Bütün parçayı %100 dolulukla basıp saatlerini ve filamentini çöpe mi at? Yapma. Çünkü sadece tek bir nokta kırılıyor, tek bir noktaya güç geliyor diye tüm modeli katı basmana gerek yok. Bir makine parçası ama bu diğer tarafları çok güçlü olmak zorunda değil bu parçanın. Hatta hafif bir parça olsa çok çok daha iyi olur. Sadece şu vida kısımları arkadaşlar, şuradaki görmüş olduğunuz vidalar, buraya vida sıkacağım için buraların güçlü olması lazım. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Ya %100 dolulukla yapıyoruz veya duvar döngülerini fazla yapıyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi 12 yapıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Bize zamanı uzatıyor. Çok fazla zaman alıyor. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi buralara da duvar örüyoruz. Ama bana buralara duvar olması gerekmiyor. Bu kadar çok duvara ihtiyacım yok. Benim sadece vidanın bulunduğu yere güçlü olması gerekiyor. Bunun için hemen şöyle yapıyoruz. Bunu yine 2'ye çekiyorum arkadaşlar. %15 değil %10 doluluk. Sağ klik yapıyorum. Bakın değiştirici ekle. Hemen bir silindir ekliyorum. Şurada silindir. Böyle yukarıdan bakalım. Buraya getirdim, koydum. Ctrl C, Ctrl V. İkinci bir silindiri de koydum. Şimdi silindirler orada. Plakayı dilimle dediğim zaman herhangi bir silindir veya herhangi bir şey görmüyor. Katmanları inelim. Gayet normal koyduğumuz ki duvar görünüyor. Başka da bir şey yok. Ama buradaki ipucu şu arkadaşlar. Eğer şurada genel silindire gelirsek, dayanıklılığa gelirsek, genelde değil arkadaşlar, nesnelerde olacak. Bakın nesnelerde genel silindire elliyoruz, seçiyoruz. %100 yapıyoruz. Tamam diyoruz. İkinci silindiri de %100 yapıyoruz. Buna da tamam diyoruz. Şimdi dilimliyorum arkadaşlar bakın. Yine herhangi bir şey yok gibi ama bakın oraya girdiğimiz zaman gördünüz mü? Bakın buralar %100 oldu. %100 dolulukta oldu. Bu sefer rahatlıkla vidaları sıkabilirim. Diğer taraflara da normal %10'luk bir dolguyla yaptı. Ne oldu? Bu bizim bakın zamanımızı azalttı. Biz buna fazla duvar döngüsü veya iç dolguyu çoğaltarak bu vidaların bulunduğu yeri sağlamlaştıracağımıza böyle basit bir şekilde rahatlıkla iş yapabiliriz. Umarım işinize yaramıştır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bişeyler yapalım.